Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta e, Squid Game oynayacağız.
Arkadaşlar. Sıkı giymeyin. Tamam.
Hemen
Hadi. Hadi koşalım.
şuraya girelim. Ama daha elli kişi olması lazım.
Boş ver giy giy. Boş ver giy. Şu, şuradan şuraya var.
yirmi altı kişi. Ama oyunda yirmi altı kişi var herhalde.
Hay botlar gelecek.
Bunlar da iki. Evet. Bak başlıyor. Aa! Arkadaşlar başlıyor.
Gel abi. Gel abi gel gel.
Sen neredesin şu an?
Ben en
Oğlum A yüz bir poşeti ne lan? Hadi buna da A yüz bir poşeti.
Benim adım. Sen neredesin?
dört yüz elli altı olan var lan.
Ama değiştik.
Ah sonunda ışınlandım.
Hani ışınlanmıyordun ya.
Oha ama oha. Bak on sekiz kişi var, gördün mü?
Ya ben neden ölüyorum ya?
Ama sen orada hareket ediyorsun çünkü. yüz kırk sekiz oldum lan ben.
Ben...
Hayır bana bak oldu Ömer, ben hareket edemiyorum.
Hay sıkıştım oraya. Arkaya git.
Heh.
Ben kaçıyorum.
Seni bakayım, çekil. Dur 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 yerinde. sıfır kırk beşsin.
Ya o sıfır sıfır bir.
Açın lan. Ömer atlayalım gardiyanlar gelince.
Sıfır sıfır bir o.
Atlayacağım ben hemen. Oğlum dokuz kişi mi var oyunda?
Hayır.
Evet. Burayı da atla. Ha, on altı kişi varmış.
Ya çıkmışlar.
Hadi atla artık.
En arkaya.
En arkaya geleceğim zaten ben. Ömer hemen aynı yerimize gidelim. Ben buradayım.
Ben de. Tam yanında doğdum lan.
Şu samandan gideceğim ben. Duvarda görmüyorlar. Ömer. Bence biz bir saniye önceden duralım. Ömer yavaş ol. Arkadaşlar Ömer.
Bir saniyeden önce doğdum.
Ömer koş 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 koş. Dur.
Son anda duruyoruz lan.
Bak biri vuruldu. Dur. Ölmüş olabilirim.
Altta senin ölmen gözüküyor. Kırmızı bir şey gözüküyor. Bak ben tam burada hareket ediyorum. Korkuyorum lan.
Bak şuradan vuruyorlar. Bak şurası açık, gördün mü?
Evet işte.
Yes. Abi ölme.
Tamam doğru ben.
Geçtim.
Ben de geçtim.
Saat alım geçti.
Şimdi arkadaşlar kurabiye oyuna gideceğiz.
Abi inşallah.
Bu sezon bir herhalde Ömer.
Evet evet. Gidiyorum.
Hadi yirmi saniye kaldı. Ömer ben ağaçtayım.
Oo, dört yüz.
<coughs> Aa kırk sıfır kırk beşi gördüm Ömer. Hadi hemen oyuna girelim.
Kaç kaç.
Aa para gelecek.
Kim? Abi.
Ben dört yüz elli altı numara gibi davranacağım.
Vallahi.
Hayır hayır davranacağım diyorum. Herkes paranın.
Kırkım ben.
Yani sen kırk beş sıfır kırk beşsin.
La vuruyorlar lan bize.
Yok onlar ateş ediyor ama burada bizi öldüremezler ki.
Ama savaş çıkıyor yemekhanede. Burada.
Yemekhane değil, yatakhane Ömer.
İşte yatakhane.
Hayır Ömer ben seni dinlemeyeceğim bu arada. Arkadaşlar dün oynuyordum. Ömer geldi bana şemsiyeyi seçtirdi.
Evet ya. Ben ölmüştüm.
Ben bunu seçeceğim abi.
Ben bunu seçtim.
Abi yuvarlak geldi. Bak yine hani üçgeni seçseydim ne seçtim? Ya Ömer şemsiye mi seçtin gidip? Ömer çok yavaş yap. Çok yavaş.
Telefonla bir de daha zor. Değil mi?
Harbiden telefonda daha zordur. Ömer ben çok kork.
Kırılıyor.
Ömer yapma. Oo seninki bayağı zor. Ya Ömer ben sana dedim ben köşeleri seçme diye.
Köşeleri seçtim.
Hii, Ömer kırıyordum az kalsın.
Ben kırıyorum.
Niçin? Aha. Ömer seninki çok zor. Süre de var. Benimki de kırılacak.
Ya çekil! Öldüm.
Sürem bitti. Süreye bak bana haber ver.
kırk beş, kırk dört. Ya oha ya. En kolayını seçmişsin.
Oğlum bu daire. Oh.
Öldüm ki diğer oyun.
Aa burada üçgen var. Üçgeni sen. Şemsiye var.
O benim. O şemsiye benim.
Öne geçeceğim. Aa bak.
Hayır, o öldü.
Abi o şemsiye benim.
Kaydırak var.
Abi o şemsiye benim.
Hangi şems? E kırılmamış.
Hayır ama sadece bende kırılıyor gibi gözüküyor.
Sen de kırıldı mı?
Hı.
Neyse Ömer, ben senin için bu oyunu kazanacağım. Ya da belki diğer oyunda ölürüm. Diğer oyun ne olacak ki?
Diyor ben alır.
Ben de bilmiyorum. Hayır, Ömer'in parası.
Alır. Arkadaşlar. Şöyle abone olun lütfen. Lütfen. Bakın dört yüz elli altı.
Aa, bende ne var?
Abi neredesin?
Aa, bal. Bende şey var lan. Kurabiye var.
Aa gitti. Gittiniz.
Aa, arkadaşlar oyun bende bug oldu. Ha, ben de gittim tamam.
Ha gittiniz. <coughs>
Aa, şey oyunu. Mürekkep oyunu muydu bu?
Öldünüz.
Abi sekiz kişi var. Biz nasıl beş kişilik takımlar kuracağız? Herhalde bir takım üç kişi olacak. Aa bak. Karşıya bakalım.
Kendi verdi sizi.
Karşıda üç kişi. Şansa bak. Ben üçüm bir de. Beşiktaş oynayacağım ben. Hadi hızlı gelin oğlum, bir numara. Aa, hepimiz mi atıyoruz? Heh, çevirdim.
Aa.
Aa, herkes kendi kendine oynuyor. Bunu şey biliyorum ben, bunun taktiğini.
Abi sen neredesin ya? Ben seni izliyorum. Hadi at. Abi hadi. Vallahi at lütfen. Öldüm. Yürü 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 yürü.
Abi beş kişi oynayacağız. Ay, tamam iki dakikam var daha ya.
Abi sen bittin. Oha çok kolay.
Hayır. Bitti mi?
Abi
Oğlum hiç kimse beni göremedi. Aa, en önde ben varım. Bu oyun topaç. Döndü mü? Kazandın mı? Ya hayır. O zaman şöyle orta işte.
bayağı iyi dönmesi lazım. Bak böyle.
Oldu mu?
Tamam oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Hadi geçeyim artık.
Tamam.
Beş. <laughs> Aa, sektirme.
Çok kolay. Şaka şaka.
Aa tamam, biliyorum ben. Sektirme çok kolay. Tamam geçtim. Yes sir. <laughs> Hadi yarışmacı arkadaşlara baş. O beş taşta tıkanmışlar. Bakalım burada ben ikide yapmıştım. Bu tek. Oha, ikisi de tekte yaptı. O zaman şuraya geçelim biz yavaş yavaş. Abi.
dört yüz elli altı var.
Harbi mi? O dört yüz elli altı mı?
Evet.
iki yüz seksen.
O kel olan.
Aha evet. Ha bak yapamadı. Ha, ben tekte yapmıştım. Yo ikide yapmıştım.
dört yüz elli altı yapıyor.
Evet. Mahmudov geldi.
Yaptı.
Aa o da geçti, gel.
dört yüz elli altı yap.
Kardeşim. dört yüz elli altı kardeşim gel. İşte. Ark.
Kar arkadaş olalım.
Ark. Olak. Mı? Friend.
O bunları izliyor.
Hmm, demek ki arkadaşlar. Aa bak öldü lan. Öldü lan.
Zıplıyor da.
Öldü. Aa kaç kişiyiz? Onunu satayım Ömer. Onunu satayım, üç kişiyiz. Arkadaşlar ölmüş olabiliriz.
Kesin savaş çıkacak.
Ya da yemeğe de gidebiliriz.
Hayır. Burada savaş çıkacak.
Böyle üçlü. O yüzden ben savaşa karışmayacağım.
Kim ölürse onunla savaş.
Ama oraya gidelim gidelim gidelim.
Herhalde.
Oğlum oyunu kazanabiliriz.
Arkadaşlar inşallah oyun kazanır. Sonra bir daha oynar.
Bunun yani Squid Game üç versiyonunu istiyorsanız onu da yaparız yani.
E şimdi yap.
Aha.
Hayır şimdi.
Arkadaşlar üç kişiyiz bir de. Ha dörtmüşüz, beşmişiz. Lan nasıl oldu bu? Demek ki bunlar bizi bekliyor muydu?
Hayır. Kopya geldi. Sen mavi oldun ama.
E diğerleri nerede? Ben niye buradayım? Abi beni ışınlayacak galiba.
Yoksa sen burada.
Dur beni ışınlayacak, evet. Ben mavi mi oldum gerçekten?
Al.
Abi.
Ben seni izliyorum.
La ben maviyim.
Sadece bir kişi, iki kişi mavi.
Gel lan ben seni takip edeceğim. Aa ne var?
E nasıl geçeceğim? Hı?
O ne? O ne? Şşt kanka gel. Bu triangle ne demek?
Açtım.
Aa bu. Burada, bunun anahtarı ne?
Abi sen gördün mü?
Ne? Ne yaptı ki? Ne oldu? Orada mıydı? Sen git şeyleri izle. Buraya doğru gel.
Bura nere biliyor musun?
Nerede?
Bebeğin doğduğu yer.
Ya ne alakası var?
Vallahi o da
<laughs>
şurada yatıyordu.
Oğlum şu kapıyı da açabilirim aslında ben. Ama triangle benim şeklim ne?
Bu ne lan böyle gözüküyor.
Ben onları izleyeceğim. Ulan gardiyanı izliyor biliyor musun? Abi su geliyor. Üste çıktı bile. Alta iniyor ama burada değil evet.
Burada değil oğlum. Bak ben de görebiliyorum dışarıyı. Göremiyorum ama şu tarafı görürüm.
Sen ben gardiyanı izleyebiliyorum.
Neyse. Ömer eğer birimiz yakalanacak eğer bu. Lan ne yapıyorsun?
Aha buldu.
Yemin et.
Gitti.
Ne?
Bu, bu işte ama gitti. Ama görmediniz.
<laughs> İkimiz daha maviyiz. Lan sana helal olsun. Ama ben triangle ne demek?
Abi onun arkasına saklandı açmasın.
Yok ben ne yapacağım biliyor musun? Eğer gelirlerse buraya şey yapacağım.
Ne?
Kaçacağım, o kalsın. Ayak sesini duyuyor musun?
Abi geliyor.
Benimki üçgen. Ananı satayım. Kazandım! Arkadaşlar kazandım. <laughs> O kaldı orada. O kaldı orada. Arkadaşlar gördünüz mü kaçışı?
Gelince bak. <laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü kaçışı?
Arkadaşlar ben kaçıyorum arkadaşlar.
Abi o ne biçim bir kaçıştı?
Paraya bak.
Aa dört yüz elli altı ile kaldık. Lan bu tesadüf mü? <laughs> Arkadaşlar.
Sen de. Ama onlar dört kişi kalmıştı. Thanos da geldi ya. Düşerek. Thanos orada.
Oğlum orada Thanos o şeyin Minsu'nun hayaliydi.
Hmm.
Ta, e, Minsu Thanos'tan korkuyordu ya. O lan bu ne yap? He, o benim. Oğlum iki tane dört yüz elli altı vardı orada. Oha.
Bir de daha büyük lan.
Lokolo mokolo salahumaya okolo hukolo salaya.
Cam oyunu gelseydi.
Oğlum sadece ben mi varım ha?
Sadece sen olsan yenilmezdin ki. Oyun bile oynamazdın.
Oo, kazandım. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum bu olay.
A
Bu oyun kolay bu arada. Lan oğlum şey öldü orada. Squid Game askeri öldü orada.
geri geldi.
Düştü orada bir.
<laughs> Lan siktir havada.
Lan niye sıkıyorsun lan, hayırdır?
Makala makala.
Lola, Tokolo, Tokali, Fotali, Fotoli, Siki,
Oğlum biz bu oyunun ustasıyız. Oğlum bayağı para geldi. dört yüz elli altı seni öldüreceğim. Tower. Kule oyunu geliyor. Düğmeye basmamız lazım. Eğer onu atarsan ben kazanırım.
Titilo, Fotilo, Kio, Zeka,
Ne? Abi bir dakika. Bir dakika, bu ne oyunu?
Cevap.
Yemin et o mu?
Ha.
Hangisini seçeyim?
Küçüğü ama. İlk o gitti.
Ben de gitmiyorum lan.
Adam ne almış? İtmazı aradı.
<laughs> Öldü o. Bak gördün mü, öldü. Ama o ölmüyor.
Çünkü o
<laughs> Lan ölmedi. O şansa bana geçti o. Şansa bana geçti. Orada kırıldı ya, tam atladı o. Abi adam şansa bana geçti arkadaşlar. Oğlum onun ölmesi gerekmiyor mu dört yüz elli altının? Adam şansa geçti.
anladı.
<laughs>
Kimlerin paraları bunlar?
Aa, bilmiyorum ki. Her seferinde para artıyor ama hiç kimse ölmüyor.
Ölüyor.
Bak Players iki.
Bu oluyor. Bu ölüyor ya. Bu ölüyor ya.
Dur. Heh, tamam.
Bunun paraları.
Çok stresli bir şey şu an.
<laughs> O dedim ki, dedim ki, dedim ki, dedim ki.
Abi.
Ananı. Geliyor lan! Korkuyorum lan!
Bir tane vurdum.
Ölüyor. Gel lan. Şimdiden çıktı ama. Arkadaş bu ne ya?
Şu oğlum çekilsene asker.
Dövek şunu be.
Abi canım çok az kaldı.
Asker.
Asker taraf tutuyor.
Arkadaşım mı yoksa?
Abi ne? Şaka yapıyor olmasana, adama kaç kez vurdum.
Arkadaşlar bir daha aynı olsun.
Abi adama kaç kez vurdum.
Arkadaşlar ya öldüm. Şimdi daha çok kişi.
Abi adama kaç kez vurdum ama ya.
Ay. <coughs> Şimdi de
Abi adama kaç kez vurdum ya.
ben kaç numarayım?
Oğlum değişiyor ki. Gel bakayım yine de ama. Değişiyor yine de. Oho ama. Neyse lan, bu oyunu kazanacağım. Neyse oyunları görmüş oldum.
dört yüz elli altı olur.
Abi frontman var. dört yüz elli altı mısın sen? Ha bak dört yüz elli altı bu.
Ay. Frontman abla.
Evet oyunda frontman var şu an.
Frontman mi öldü?
Oğlum ben o askere...
Hani Ferit frontman alıyordu.
Abi asker yüzünden kaybettim. Asker önüme geçiyor.
Tek şey.
Oy bak yirmi beş kişi var.
Zaten oyuncular asker oluyor.
Oğlum oyunda, oyunda dört yüz elli altı yok muydu?
sıfır elli yediyim.
Ben
Hayır. Hiç istemediğim numaralar. Neredesin?
dört yüz elli altı, dört yüz elli üç.
Çekil gel bakayım. Dur dur dur. Yerinde dur. Ya o değilsin ki sen. Neredesin?
Ben şu gelin yanında.
Kel kim?
Bak ben bu. Ha, gördüm seni.
Neredesin? En köşe. Ha gördüm seni. Ben de gördüm ama <laughs> göremedim senin numaranı.
Kaç?
Neyse oyunda görürüz.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Bu adamlar geliyor.
Çok iyi.
Abi atlayın burayı ya.
Çok iyi değil mi?
Oyuna gelelim. Burayı da atla.
Sonra ben
Atla atla.
atlamıyor ki.
Hayır hayır at, basma basma. Diğer oyuncu. Sen atla dedin ama diğerleri demediği için öyle oldu. Ömer en köşeye gel. Ha, ben kendim görüyorum şu an. Ben kendim buldum. Ben en köşedeyim. Bak.
Ben de.
Dur numarana bakayım. dört yüz dokuz.
Çok şanslı.
Ben koşacağım. Alayına.
Ya git ya.
Ben az önce asker yüzünden öldüm bu arada.
Ben de. Başka bana yalan yap.
Aa bak frontman orada.
Frontman oynuyor oyunu.
Frontman.
Ferit.
Ha ne yapıyor?
Ferit.
Öldürdü bu arada Red Light'ta yürüyünü. Thanos olayım mı? İteyim mi seni?
Ama Fırat hayır hayır.
<laughs> Bir, bu arada Thanos orada arka arkaya oldukları için sensörler algılamadı.
Evet.
Kimin ittiğini. Yoksa o da e, kırmızı ışıkla hareket etmişti.
Evet yani. Onlar anlamadı. Ve bir de arka.
Bak bak bak, bak. O, o şeyler açık işte bak.
Oha!
Çok hızlı yapıyor.
Ama ve vurmadılar. Vuruldun mu?
Bilmiyorum. Ömer ne yaptın?
Zaten vurulmuştum ki.
Al işte.
Zaten vurulmuştum.
Oğlum neden yaptın? Belki anlamazlardı.
Hayır o da. O da. Hayır kır, altta kırmızı şey yanıyordu. Ben işte bu oyunu.
Orada hareket ettim ama arkada.
Yanlışlıkla oldu.
Hadi bitti artık.
Ya lütfen.
Öleyim ben. Ölmem çok zor ama nasıl öleceğim? Bir diğer oyunda öleyim.
Sev sev.
Direkt bilerek kırarım. Bir de üçgeni çekiyormuşum bu öleceğim oyunda.
Abi ben nasıl en son oyunda öldüm ya? Aa, adam orada şike yaptılar ama. Yani benim şeydi. Abi orada yani asker önüme geçti.
Ya, ya.
Oha, on üç player.
Ya bırak ben oynamasın ya. Ben hareket etmemiştim.
<laughs>
Öyle vurdum.
Ya bir git Allah için.
Evet.
Bak hissediyorum abi. Üçgen burada.
Yok. Aa, şey yok.
Üçgen burada dedim. Oha! Oha! Abi bu ne? Hocam!
İki tane üçgen vardı ya.
Oğlum bu ne?
İki tane üçgen vardı ya. He?
Ha oğlum bu ne? Ben bunu nasıl çıkarayım?
Çıkacak, çıkacak. Tıt tıt tıt.
Al işte. Ömer yapma yapma, tamam mı?
Tıt tıt tıt.
Yapma.
Sana yenildi lan.
Ee, o zaman niye yapıyorsun?
Uğraşma.
Uğraşma benimle, canını yakarsın. Bu ne lan böyle?
Kırıldı ki.
Ölürüm bana ne Allah için. Öldü lan.
Oha!
Sık lan kafama, sık.
<laughs> Fırın tam yanında ölmüş lan.
Sık lan kafama.
He, o geldi ya. Yapamaz diye oradaymış.
Arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır arkadaşlar oynayalım artık.
Ya ben sıkıldım, başka bir tane şey.
Oynayalım. Tamam arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Başka, başka oyuna geçiyoruz.
Ama ben yalamak istiyorum belki. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, e, böyle Squid Game üçü istiyorsanız çekeriz.
Çekelim.
Ama istemeniz lazım. Hepinize görüşürüz.